Selamünaleyküm arkadaşlar. Daha önce hiç video çekmedim. İlk kez sizlerle bir şey paylaşmak istediğim için şey yapacağım. Video çekeceğim. Bildiğiniz gibi en çok tutulan oyunlardan bir tanesi, gündem olan oyunlar PUBG arkadaşlar. PUBG'de de artık birçok yenilik geldi makro açısından. Sizlere drop shot'ı göstereceğim nasıl yapıldığını. Arkadaşlar atla tırmanı açıyoruz buradan. Ayarları genel bölümden atla tırmanı açıyoruz. Ondan sonracıma ayarlar, kontroller, özelleştir. Şu bakın şuraya şu geliyor. Bu geliyor buraya bak. Şuraya. Ondan sonracıma Game Loop'un şurada klavye işareti var. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tabi siz hangi tuşları isterseniz, ben kendi klavyeme göre ayarladığım tuşlarımı yaptım. Atla tırmanı ayırdıktan sonra yatma tuşuna ben E dedim. Siz istediğinizi diyebilirsiniz. Tırmanı da şey yaptım. O yaptım ve kaydettim. Şimdi şuradan çıkalım. Bundan da çıkalım. Oyunu aşağı çekelim. Arkadaşlar benim kendi klavyemin şeysi vardı. Burada açılık değil. Hemen şuradan klavyemin şeysini yazayım ben. Şurada aynen. Tabi bu kurma mı? Kapatmış mıyım ben bunu yoksa açma mı? Galiba silmişim ben onu. Bir saniye, şunu kurmadan önce bir daha bunun silinmemesi lazımdı. Aynen. Yok, silmişim arkadaşlar. Sizde klavye markanız neyse onun illaki vardır arkadaşlar. Artık her şeylerde oluyor. Hani her klavye markasının kendi programları oluyor. İndirin. Bakın size de şey oldu. Örnek oldu. Ben de şimdi indireceğim. Sıfırdan yapacağım makromu. Şu kursun arkadaşlar. Kursun. Bu arada şeye girelim. Eğlenceye girelim. Burada kalsın hesap.
Hesap eğlencede kalsın. Finish. Aynen açıldı. Bunu ben hangi ara silmişim ya? Hop. Geldi. Aynen geldi. Şimdi şey ya da ses çok olacak burada ya. Abartma bir default. Evet arkadaşlar, E tuşuna makro yapacağız. Makro ediyoruz. Evet bakın şu an şunu start dedik. Ben O atamıştım. İlk başta O'ya basıyorum. İki tane O. Sonra da E'ye basıyorum arkadaşlar ve stop diyorum. Şimdi şuradaki zamanlar. Zamanları silin. Şuradaki tüm zamanları silin. Save deyin. Save dedikten sonra kapatın. E tuşuna tekrar geliyorsunuz arkadaşlar. Keyboard buton. Yanlış dedik. Makros yazıyor. Bak makros benim yaptığım makro bu. Done diyorum, atadım. Sonra bir daha save diyorum arkadaşlar bunu. Sonra şuradan kapatın. Ama şuraya bir tane daha şey eklememiz lazım. Bir kullanıcı daha eklememiz lazım. Bir kullanıcı daha eklememiz lazım. Onu bilmiyorum nasıl yaptım, nasıl eklemiştim ama bir saniye. Tamam, şunu ekledik zaten. Bu şu an kabul etti. Atadık. Eğlence parkına bir daha girelim. Eğlence parkına tıkladık. Tek tuşla şimdi E tuşuna bastığımda drop shot'ın aktif olması gerekiyor. Bir saniye. Aynen. Hayır. Durun. Olmadı şu an. Ha oldu, tamam. Tamam arkadaşlar. Hızlı koşmaya basıyorsunuz. Bakın. Bu kadar basit. Bir tane silahla da deneyelim. Çekilsene be kardeş. M24. Hayırlı uğurlu olsun. Takip etmeyi unutmayalım. Mümkünse like da atarsak çok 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 teşekkür ederim herkese. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Görüşmek üzere.